Chelsea'ye geldim. Birazcık da Chelsea'ye dolaşalım. Başbakan Boris Johnson'ın burada belediye başkanı iken e, armağanı. Şimdi göreceğiniz gibi bomboş bir Londra. Pandemi günlerinden bir tanesi. E, bir de bugün Londra'da tatil, bank holiday dedikleri bir tatil günü. Çarşıya. Evet, bir de şuradan Londra'nın meşhur en büyük alışveriş merkezlerinden bir tanesi Harrods. Ayrıldım. Abi. You set my heart on fire. Kalbimi yaktın geçtin. Sevginin kimyası neymiş? Lityum, oksijen, vanidyum, erbium. üç, sekiz, yirmi üç, altmış sekiz. Sevginin kimyası. Anlatmaya devam ederken şöyle etrafı döndürerek göstereyim size. Şurası da Harry's. Çok güzel bir restoran. Buranın en çok müdavimleri ama bomboş. Arap turistler. Arap turistler bayağı bir dolduruyor. Ve dünyanın her yerinden geliyor. Gel menüsü. Şöyle menüye bir bakalım. Pastaymış. Truffle'lı, parmesanlı on iki doksan beş. Ana yemeğe bakalım. Mesela bugün açık olsaydı şöyle bir lobster yerdik burada. Lobster spagetti yirmi dokuz doksan beş pound. Fulham Stadı'nın önünden bu kaydı yapıyorum. Fulham Stadı gerçekten çok eski, aynı zamanda e, nostaljisini koruyan bir stat. Koltuklar, e, döşemeler, eski döşemeler, tahta döşemeler hala e, korunmakta. O yüzden çok büyük, çok güzel eski bir ambiyansı var. Tam İngiliz tarihini yansıtıyor. Şu anda Fulham Stadı'nın tam karşısındayız. Şöyle karşıyı da göstereyim. Şöyle. Bu, e, Londra'dan dışarı çıkıp Kingston'a geliyorsunuz. Kingston'dan da aşağı inip Leatherhead tarafına dönüyorsunuz. Malikanelerin olduğu yer. Bu yanından geçtiğimizde Chelsea Futbol Kulübü'nün e, antrenman sahasıydı.
Alışveriş merkezine girdik. Bakalım durumlar nasıl. Bu steakler güzel ya, buranın steakleri. üç tanesi on pound. Rump steak sevmiyorum ya ben. Ee, sirloin güzel. Şöyle bir steak meyve alalım. dört pound, beş pound. Bari şundan alalım. Arkadaşlar, koronadan korunmanın en büyük yöntemlerinden bir tanesi temizlik yapmak. Aldığım ürünleri tek tek temizleyeceğim.
This is the Global News Podcast from the B B C World Service. I'm Alex Ritson, and in the early hours of Tuesday, the twelfth of May, these are our main stories. Russia will ease its coronavirus lockdown despite a record number of new infections. The British Prime Minister Boris Johnson defends his plan to relax restrictions in England. And how are staff at the White House protecting themselves from the virus?
Hepsini temizledim.